Merhabalar. Last Day'e hoş geldiniz hepiniz. Ee, bugün e, sizlere Bunker Bravo'yu göstereceğim, içerisine girmeyi. Yani yeni, şu an bir beş iki sürümünde oynuyorum ve bu sürümde e, kodu daha önce radyodan alıyorduk. Şu anda onun yeri de değişti. Oraya gideceğiz. Önce ben tabii satıcıya geldim. Satıcı da güncellemeyle değişti bildiğiniz gibi. Ha bak diyor ki bana beş tane bunlar, yani hepsinden getir. Bir tane sandık vereyim diyor. Bu sandığın içerisinde silah çıkıyor ama ne çıkıyor onu bilmiyorum. Dakikam varsa aslında sana gelebilirim. Neyse, biz çıkışımızı yapalım. Şifrenin olduğu yer e, orman. Şu üst taraftaki orman var ya, şu ismi Pinewood, kırmızı olana. Buraya gideceğiz. Hemen ben geçişi yapayım oraya. Buraya girdiğimiz zaman burada e, ölmüş bir asker var. Sivil de olabilir, tam bilmiyorum. Onun üzerine gittiğimiz zaman şifre yazıyor. Şimdi biz oraya gideceğiz. Onu göreceğiz. Bu arada susamışım. Hemen şu köşeden şöyle o eleman bize bulaşmadan bir gidelim. Ha, orada galiba, yukarıda. Hop, peşimize takılana bak. Bunların can düşürme şeyleri eskiden on beşti, şimdi ona düşmüş. Bu da bir başarı. Da bu ceset nereye gitti? Ya gel gel. Gel geber de. Hepimiz rahatlayalım. Tamamdır. Hallettik bunları. Şunu da alayım bari, yerim ha. Yemiş olur cebimizi. Allah Allah. Böyle nereye gitti ya? Lan bir durun. Şunu da alalım ya. Hadi gidelim biz. Ben şifreyi aldım. Demek ki şifre bir defalık. Yani yirmi dört saatte bir sıfırlanıyorsa falan onu bilemeyeceğim. Şimdi Bunker Bravo'yu bulalım ve oraya gidelim. Hemen buradaymış zaten. Yürüyoruz şu an. Daha önce Bunker Bravo'ya giriş yaptım ben. Ee, büyük olasılıkla alt kata giden asansörün kapısı açık olması gerekiyor.
Daha önce giriş yaptığımdan buraya yiyecek ve su bırakmıştım. Biraz su içeyim. Bırakmışım buraya, güzel. Şunları da itelim şöyle. Oo, elemanın tuvaleti geldi. Beyler arkanızı dönün. Zaten o dolabı kullanmıyordum. Tamamdır. Lan ne çabuk kirlendin. Evet. Şimdi şifreye gireceğiz. Yine istiyorum şifreyi. Demek ki altmış dört yedi yüz yirmi ikiymiş. Aç diyoruz. Şu açılma sahnesi harika ya. İşte böyle geliyor. Buraya geldiğiniz zaman ne etkileşime girmedi. Şu an birinci kata iniyoruz. Daha önce girmiştim ben. İçeride bayağı bir terör estirdim ama galiba her şey her seferinde sıfırlıyor. O yüzden biz üzerimize tabancamızı alalım. Kapımızı açalım. Burada zombiler falan üstümüze koşarak geliyordu. Zaten büyük olasılıkla gelecekler. Oo. Ortam harika. Geri zekalı zombileri buraya doldurmuşlar. Tamam. O şu açılıyor mu ya? Yok. Şurada iki tane o hızlı koşanlardan var. Onları bir haklayalım. Tamamdır. Bunlar da geberdi. Burada bir şey yok. Burayı açıyoruz. Oo! Geber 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 geber. Lan ne biçim vuruyor. Şşş, sakin. En iyisi çıkış yapayım. Tekrar gelin. Asansör. Hadi sıfır. Şimdilik burada yapıyorum. Ee, bölümün devamını çekeceğim. Hem eksikler vesaire ya da gelen yenilikleri de çekip atacağım. Hani elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Ee, kişisel şifre geliyor herkese. Hani eskiden radyo üzerinden geliyordu. Şu an o yukarıda gösterdiğim, şöyle göstereyim size tekrar uygulama olarak. Ee, oraya geliyor artık. Orada bir cesedin üzerinde buluyoruz şifreyi. Ee, önceki radyoya gelen yirmi dört saatti.
Ha, bunda da aynı yirmi dört saat. Şu an yirmi üç saat elli yedi dakika sonra sıfırlanacak. Bu kötü bir şey aslında, hani bir anda orayı temizleyemiyorsun. Belki bir yandan da iyi bir şeydir. Hani şöyle olabilir. Yani siz oraya girdiğinizde her şeyi alıyorsunuz diyeceğim de orada iki tane taret var. Onları ölmeden öldürebilirseniz, yani patlatabilirseniz içerisinden ağır silah düşüyor. O ağır silah çok güzel. O Big One'a ya da ne bileyim büyük yaratıklar var ve bunun barları da çok yüksek. Mesela Big One bindi galiba. Bir tane var beş yüz. Taretlerin canı beş yüz. Diğerleri işte iki yüz kırk, iki yüz elli. O az önce beni kovalayan yeşil olan yaratık iki yüz kırklıktı galiba. O öyle. İyi günler.